Düz git.
Ha.
Dur, çöp tenekesi varmış, neyse.
Kamyonun yanına durayım tam.
Kamyonun ilerisine git. İki araba boşluğu falan bul. Tamam. Biraz ağır ol. Ha, şu araya girmen gerekecek ama biraz yanaşman lazım. Yanaş.
Şu araya değil mi?
Yanaş, yanaş, yanaş. Paralel git oraya, paralel git.
Ha.
Git, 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 git. Ha, dur. Biraz ileri sür. Ha, şimdi direksiyonu geri vitese tak, geri vitese tak. Yok, alttan çekip kendine şu alttan çekmeli.
Ha. Böyle mi gerisi dur.
Yok, şöyle ha.
Tamam çektim doğru böyle.
Ha, tamam.
He. Şimdi elim ayağımı çekeyim mi?
Şimdi tamam, hiç direksiyona dokunmayacaksın.
Elim ayağımı?
Debriyaj, gaz, fren yapacaksın böyle.
He.
Arkadan araba geliyor bir tane. Tamam. Şimdi debriyajdan çek ayağını. Ya kalkış yap. Geri geri geliyormuş gibi yap. Hiç sadece ekrana bak yani.
He.
Geri geri gel. Gel sen gel. Neyse ama. Gel sen gel, bir şey sorun yok. Gel gel, bir kork, çarpmaz. Şimdi ileri git diyecek sana.
Hala gel.
Tamamlandı diyor. Çok dar bir yer olduğu zaman ileri geri, ileri geri, ileri geri seni sokuyor oraya.
Geri kendisi yapıyor. Ha.
Bu sol şerit için de geçerli ama sol şeritte